Karadeniz kemençesinin kökeni, tarihi serüveni ve geçmişi hakkında farklı görüşler var.
Kemençenin Doğu Karadeniz bölgesine gelişiyle ilgili iki önemli iddia vardır gündemde. Bu iddiaların bir tanesi Orta Asya'dan geldiği konusunda, diğeri ise Avrupa'dan Venedikliler, Cenevizliler yoluyla geldiği noktasında. Bunları birazcık açmak gerekirse Orta Asya'dan Kıpçaklarla birlikte, Kıpçak Türkleriyle geldiği noktasındadır. Bu iddiaya şu açıdan ben bakıyorum, önemli buluyorum. Dünya üzerinde çalgı bilimiyle uğraşan önemli organologlar, İngiliz Lawrence Picken, Alman Kurt Sachs gibi yayla çalınan lavta türü çalgıların ilk çalındığı yerler olarak Horasan, Kvarazm, yani Traksaksonya'ya bölgeleri ve buradaki Türk toplulukları işaret ederler. Dolayısıyla kemençe de bu ailenin bir çalgısı olarak bu bölgelerde çalınmış bir çalgı olabilir. Mesela çok eski tarihli çalgı atlaslarında kemençe çalgısını yine Kafkasya'da, Rusya bölgesinde ve bu geliş güzergahı üzerinde görebiliriz. Hatta farklı isimlerle de görebiliyoruz. Mesela çok eski bir atlasta Fandur adıyla Rusya bölgesinde bugünkü formuyla kemençenin bulunduğunu görmüştüm. Bununla birlikte kemençenin Ortodoks Hristiyanlarla, yani Kıpçak Türkleri biliyorsunuz o dönemde Ortodoks Hristiyan ve onların geliş istikametiyle bölgeye girdiğini düşünüyorum.
Tabii kemençe Türklerin arasında ve Türk algısıyla ifade edildiği zaman ince ses demektir. Sesi ince olan adamlara da kemençe lakabı ya da ismi verilirdi Türklerde. Kemençe şahıs ismi olarak kullanılıyor. İnce sesli şahıslardan dolayı kullanılıyor. Mesela Osmanlıların bir tapu tarih defterleri var, kayıtları vardır. Macaristan'da bir bölgenin tapu tarih defterlerinde bu yabancılar tarafından yayınlanmıştır, araştırma yapılmıştır, yayınlanmıştır bu defter. Bu defterde Kemençe ismini taşıyan köy vardır. Yani Macaristan'da 16. yüzyılda Kemençe ismini taşıyan köy de vardır. Buna bakıyoruz. Bu Kıpçak Kumanların yayıldığı coğrafyalarda, bütün o coğrafyalarda buna rastlıyoruz. Şeyde de vardır. Yani Ukrayna'da, Kırım'da Kemençe ismini taşıyan köy isimleri de vardır. Karadeniz'deki Hristiyanların önemli bir bölümü Türk kökenliydi. Bunları nereden tanıyoruz? Bir, taşıdıkları isimlerden. Yani Türkçe bildiğimiz isimler taşıyorlar. Anadolu'da da bu böyle.
Türk çalgılarının kaynağının Dede Korkut'un çaldığı yaylı kopuz oldu. Bu kopuzun tellerinin Türk göçebe hayatına uygun bir şekilde atkılarından, yün iplerinden yapıldığı, kulaklarının, burgularının yine çevredeki ağaçlardan yapıldığı ve bunun kutsanmış bir şekilde Dede Korkut'un elindeki yaylı kopuzun anlatıldığını görüyoruz. Evet, önemli kaynaklar bu çeşitlendirilebilir ama kültür tarihi açısından bakıldığında kemençenin ana yaylı kopuzlardan biri olduğunu, tarih içerisinde geliştiğini, Türklerin Anadolu'ya gelmesiyle beraber de Çepni Türkleri ve diğer Türklerle beraber Doğu Karadeniz'de yaygınlaştığını. Bu tarihi gelişim içerisinde kemençe diğer Türk sazlarından çok farklı değil. Ve çalınış söyleniş biçimi de farklı değil. Aşık geleneğinin devam ettiğini biz burada görüyoruz. Söylenen manilerin ölçülerinin 7'li 11'li falan olması gibi veya kemençeyi çalan ustaların kendilerini bir hak aşığı, halk aşığı ve kısmen hak aşığı olduğunu söylemelerinden biliyoruz. Ve nitekim bizim yaşayan canlı örneklerimizden hayatta olan veya olmayan bütün kemençecilerde bu geleneği